Merhaba, ben Özlem Çelik. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yaz okullarından bahsetmek istiyorum. Yurt dışına yaz okuluna nasıl gidilir? Yaz okulunun avantajları nelerdir? Aileler genellikle düzenli olarak çocuklarını yaz okuluna göndermeyi severler ve bu konuda da gerçekten büyük bir hassasiyetleri de var, bunu biliyorum. Bu nedenle ben de bu konuyla ilgili size bilmeniz gereken bazı önemli bilgiler vermek istiyorum. Öncelikle yaz okullarının ileride ne tür avantajları var ve neden tercih ediliyor? Bunu kısaca ele almak lazım. Yaz okuluna katılan öğrencilerin yaş grupları genellikle 0-6 ve 17 arasında değişir. Minimum bu eğitimlere katılabileceğiniz süre 2 haftayla 2 ay arasında değişiyor. 1 Temmuz'da başlıyor yaz eğitimleri, 31 Ağustos'a kadar devam ediyor. Eğer çocuğunuzun İngilizcesinin gelişmesini istiyorsanız veya ileride İngiltere'de eğitim aldırma fırsatınız varsa muhakkak yaz okulu için tercih edeceğiniz yer İngiltere ya da İngilizce konuşulan ülkelerden biri olmalı. Ve mümkünse Türkiye'de de ilk etapta bu eğitimlerin alınmasını sağlamanız gerekiyor. Benim her yıl düzenli olarak bu eğitimlere giden öğrencilerim var, velilerimiz var. Önceden tabii bu işin planlamasını yapmak gerekiyor. Eğer yaz okuluna gidecekse bir öğrenci, Ocak ayında başvuruların yapılması, Şubat-Mart ayı gibi vizelerin alınması, vize sürecinin daha doğrusu tamamlanmış olması özellikle tavsiye edilendir. Fakat şu günlerde de başvurusunu yapan çok fazla insan var. Bu durumda da en kötü ihtimalle Temmuz ayının başına yetişecek şekilde vizelerin sonuçlandırılması ve öğrencinin hangi ülkeye gitmek istiyorsa bu ülkeyle ilgili bütün planlarının tamamlanmış olması gerekiyor. Süreye göre değiştiği için ne kadar süre çocuğunuz gitmek istediği ülkede kalmak isterse ve hangi okulu tercih ederse maliyet buna göre değişiyor. Çünkü çok fiyatı yüksek olan okullar da var bildiğiniz üzere. Fakat eğitimi genel itibariyle sunduğu imkanlar çok iyi olmasına rağmen fiyatları ekonomik olan okullar da var. Örneğin İngiltere'den bir okuldan bahsetmek istiyorum. Twin Group isimli bir okulumuz var. 15 yıldır birlikte çalışıyoruz. Bu okula eğitim almak için giden çok sayıda öğrencimiz var ve hepsi genellikle çok memnun kaldılar. Yaz okulu olsun veya genel İngilizce IELTS eğitimleri olsun. Tabii bunlar da ayrıca bu okulda alınabilecek eğitimler ama küçük bir örnekle anlatmaya çalıştım. Tabii farklı şehirlere de gidilebilir ama özellikle kampüs okullarını tercih etmek isteyen veliler bu tür okullara gitmeyi tercih ediyorlar. Çünkü Londra'da merkezde olan pek çok okulun biliyorsunuz geniş bir kampüsü olamıyor ya da kampüs okulu mantığından biraz daha uzak olabiliyorlar. Fakat özellikle bu yaz okulu eğitimleri için yatılı olması gerektiğinden dolayı kampüs okulu olmasına dikkat etmeniz gerekiyor. Ki kampüste de her türlü imkan okul tarafından öğrencilere zaten sağlanıyor. Yani bir gözetmen hoca eşliğinde her şey yapılıyor. Gün içerisinde zaten sabahtan öğleye kadar dil eğitimi veriliyor. Öğleden akşam saatlerine kadar da pek çok farklı aktivite yaptırılıyor.
Ve öğrencinin pratik olarak dili konuşması için İngilizceye çok maruz bırakıldığını ya da hangi ülkeye gidecekse Almanca'ya veya İspanya, İtalya bilemiyorum. Buradaki dili kullanacağı şekilde çok fazla pratik yapması teşvik ediliyor. Yine ülkeyi öğrencinin tanıması maksadıyla ülke içinde farklı geziler yapılabiliyor. Bu anlamda da kaydınızı baştan hangi okula yapacaksanız bununla ilgili bir planlama da ayrıca sizlere sunuluyor. Öğrencinin bu tür gezilere katılması çok önemli. Biz öğrencilerimizi bu tür gezileri kaçırmadan katılmaya gayret ediyoruz. Yaz okulunun diğer bir faydası da hem öğrencinin tabii dili gelişirken bir yandan da uluslararası anlamda farklı ülkelerden çok sayıda öğrenci bu eğitimleri almaya geldiği için bir anda uluslararası bir arkadaş ağı oluyor. Genellikle tercih edilen ülkeler, eğer İngiltere'de eğitim alma niyetiniz varsa tabii ki İngiltere olmalı. Hedefinizde Almanya varsa Almanca eğitim veren bir ülke olmalı. Veya ileride İtalya, İspanya farklı bir ülke söz konusu olacak ise bu ülkelerdeki yaz okulları için de müracaatınızı yapabilirsiniz. Hangi ülkeye giderseniz gidin, uluslararası öğrencilerin çok fazla bu eğitimlere katıldığını göreceksiniz. İngiltere'deyseniz Kolombiya'dan tutun, Danimarka'dan, Almanya'dan pek çok farklı ülkeden öğrencinin geldiğini göreceksiniz. Yine Almanya'daysanız farklı pek çok ülkeden öğrencinin bu eğitimlere katıldığını göreceksiniz. Yani günümüzde dil öğrenmenin ne kadar büyük bir avantaj olduğunu zaten bildiğimiz için çocuklarımızı da bu yönde buna yeterince iyi hazırlayabilirsek İleride çocuklarımız daha liseden mezun olurken yabancı bir dili çok iyi bir seviyede bilebilecek durumda olabilirler. Farklı ülkelerden farklı arkadaşlıklar edindikleri için bir defa hem farklı kültürleri tanıyor öğrenciler hem farklı kültürlerden, farklı milletlerden arkadaşları oluşuyor ve öğrencinin dünya çapında bir anda ciddi bir arkadaş network'ü de bu vesileyle gelişmiş oluyor. Yani öğrenci bir anda farklı kültürlerden, farklı milletlerden çok sayıda kişiyi tanıdığı için network'ü de çok küçük yaşlardan itibaren oluşmaya başlıyor. Peki aileler nasıl planlama yapmalı? Eğer aklınızda gitmek istediğiniz ülke netleştiyse bir an önce başvurularınızı yapmanız gerekiyor. Çünkü önümüzde bir vize prosedürünün olduğunu unutmayın. Bu arada çocuğunuzun farklı diller öğrenmesini istiyorsanız her yıl aynı ülkeye göndermek zorunda değilsiniz. Farklı ülkelere de gönderebilirsiniz. Geçtiğimiz yıl İngiltere'ye gitmiştir çocuğunuz. Bu yıl Almanya'ya gönderebilirsiniz. Farklı ülkeye de gidebilir. Hem farklı bir kültür tanıyabilir, hem birden fazla dil öğrenebilir. Ki birden fazla dil öğrenmesini istiyorsanız zaten bunu muhakkak yapmalısınız. Doğru planlama yapabilmek için mümkün olduğunca bu tür bir eğitime vaktinde yetişebilmek için 8 ya da 10 ay önce başvurularınızı yapmanız lazım. Yani ocağa kadar bu işi bitirmiş olmaya dikkat edin. Ocaktan sonrasına başvurunuz kaldıysa da geç kalmadan artık bir an önce şu günlerde müracaatınızı yapmanız gerekiyor. Sizler de çocuğunuzu yaz okuluna göndermek istiyorsanız ve henüz buna karar veremediyseniz, ne yapacağınızı bilemiyorsanız zaman kaybetmeden bir an önce bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bu konuda detaylı olarak bizlerden yardım alabilirsiniz. Çocuğunuzun dil eğitiminin Türkiye'de de alınmasını tercih ediyorsanız bu konu için de bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bizim dil okulumuzdan da Almanca veya İngilizce farklı diller için de destek alabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.